Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Aras'ı rahatsız ediyoruz. Ve part kaçtaydık? Nokta. Neyse arkadaşlar, ben partı bulurum zaten. Şimdi Aras'ı gözetlememiz lazım. O yüzden hemen yaratıcı kameramı açıp Aras'ın evini bulmalıyım. Aa doğru ya, biz kılık değiştirmeyi unuttuk. Eşimi çağırayım. Ya da ad yazmayayım ya. Ayşe Arı ad yazmaz çünkü. Zaten Ayşe Ece Arı ile pantolonumuz aynı. Karakterden bakabilirsiniz. Ben size göstereyim. Bakın pantolonumuz aynı. Şimdi Aras'ın evini bulmalıyız. 14, 15, 16, 17, Kübra, Anna. 24 Aras. Tamam. Meşe topluluk mu? Buranın adı değişmiş ya. Ama arkadaşlar yakına ev almamız lazım Aras'ı gözetleyebilmek için. <laughs> Ben en yakın bir ev bulayım. Keşke estate'im olsaydı ama. Bakayım. Bir param, Robux'um yeterse. Ya, çekil git başımdan anne ya. Hop dur kanacağım bak. Ben gidiyorum bay. <laughs> Kandırıkçı ben. Bakıyoruz. Aras orada. Durun, saklanıyoruz. Aras çünkü artık YouTube kullanmıyor. Yani benden haberdar olmayacak. Bilmiyoruz zaten. Bakalım haberdar olacak mı? Burada Mary, Grace and a Happy New Year. Bu ne ya? Neyse bunu mutlu yıllar yazalım. Bu arada arkadaşlar sizin de yeni yıllarınızı kutluyorum. Yeni yılınızı kutluyorum. Yeni yılınız başarıyla geçsin.
Tamam. Mutlu yılınız kutlu olsun. Yeni yılınız kutlu olsun. Mutlu olsun. Tamam. Artık benimle tanışamayacak. Şu da fenomen. <laughs> Beni ezecektin ya. <laughs> Ben YouTuber'ım diye herkes geliyor ya. Aras, Aras. Beni banlar. Bakın beni banlar. Tamam, kurtuldum. Bu arada arkadaşlar Aras karakterini değiştirmiş. Dur seni bir kameraya çekeyim. Aras seni bir kameraya çekeyim. Oo bu arada havalı karakter. Ama yüzü hiç sevmedim. Bacon yüzü yani. Ama yani karakteri sevdim. Yüzü de sevdim ama. Bak. Arkadaşlar. Küstüm seninle. Ben de Selen'le. <laughs> Ama Aras YouTube'u bıraktığı için artık benden haberi olmayacak. <laughs> Dur Aras'ı bir kamera çekelim. <laughs> Bunun yüzü değişmiş. Nasıl ya? Bakın şapkam. Gördünüz mü? Buna bakın. Bakın buna. Bakın. Çok bakın. Tavşanım çok tatlı. Değil mi? Arabana bineceğim. Premium. Lan. Neden bende premium yok? Tat tat tat. Kaç Robux? 300 galiba değil mi? Nasıl çıkmadı ya? Heh.
275 mi? Ne oluyor? Ama Aras orada. Şimdi gizlice izlememiz lazım diyecekken diyemedim. Arkadaşlar şurada bir dans edelim. Ben burada videoyu artık burada bitireceğim. Video bitmeyecek şu an ama. Şurada bir dans edeceğim. Herkesinkini kutlayacağım. Seninkini bile. Yani. Dur. Biri yapalım. Kamerayı kapatayım. Yaratıcı kamera yapayım. Yeni yılınız kutlu olsun. Tamamdır. Aras'ını da kutluyorum bu arada. O da benim kuzenim yani. Durun. Şuraya tırmanayım. Şuraya. İşler başarısız. Kardeş. Kardeş. İş. Lan nasıl? Arkadaşlar ben evinin çatısının orada geziniyorum. Eve girdim. Lan bu dil mi değiştirmiş? Dur. Recep Tayyip Erdoğan. Bu hep belediye başkanı oluyor. Biraz da Kılıçdaroğlu ol. E ne olacak Kılıçdaroğlu da oğlu da ol biraz yani. O kötü mü? Allah'ım. Boy küçüldü. Recep Tayyip Erdoğan. Arkadaşlar bakalım kaç saniye olmuş? 8. 8 dakika olmuş yani. Şimdi arkadaşlar Aras'ı bir şekilde benim Selen olduğuma inandırmaya çalışmalıyım. Allah çalışmamalıyım diyorum ya. Şimdi Aras nereye gitti? Kesin merkeze gitmiştir. Bakalım, ya da en sevdiği yer olan yer vardı ya. Şura olabilir ya. Ormanlı taraf. Geldik. Çıkabiliriz. Vek yazıyorum. Hı. Bakın Aras burada her şeyini yapar. Şurada bir şey var. Lan bu kimin? Adam donmuş. Merhaba.
Demek Aras'la buraya gelmişiz. Gelmemişti yani. Okumayı unuttum ya. Hı, hadi gel. Aras'ı bulup bir şekilde açıklamalıyız bunu. Aras kesin merkeze gitmiştir ya. Gittim. E ne oldu şimdi? Kalk. Git. Oh. Bu kimin? Lan arabanı kaçırdılar Aras. Aras arabanı çaldılar. <laughs> Arabanı çaldılar. Ni ni ni. Ni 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 ni. Ni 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 ni. Ni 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 ni. Ni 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 ni. Ni. Niye? Bir şurada oturacağım. Bekleyeceğim, ben senin kuzeninim ya. <laughs> Doy. Adın ne diyecektim de. <laughs> Hey ok. Çekiyorum. Selam.
Haha. Aras'a açıklayabildik. Aras'la beraber gidelim. Dur şöyle yapalım. Ekleyelim 24. Burası silmiş. O zaman arkadaşlar 24 numara ışınlanalım. Ve hemen şuraya gidip videomuzu bitirelim. Orada bitecektik çünkü. Dans ederek hem de. Aras'ı açıklamayı başardığımız için çok mutluyum arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Sonra dansımızı yapalım. Dans bir. Evet arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadar olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Dans ede dans ede giden ben.